E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey. Normalde bir önceki bölümde yapacaktık da onda konuş, konuşmuşuz dün Defne ve açık kalmış.
Hı hı. Evet.
O yüzden şimdi yarısı burada kalmış olacak. Yani koymuş olacağız buraya. Video çekmeden önce yapmış olacağız. Yani ha, ev turu atıyorlarmış. Öyle olsun, hadi bakalım. Sonra da başka, oyunda başka bir gün olduğu zaman video çekmeyecekler ama ben size göstereceğim. Şimdi boş konuşmayın bence çünkü vaktim boş harcanıyor. Hadi kıyafetlerimizi koyalım.
Kapalı. Kap kapalı olduğundan eminsin değil mi?
Şimdi arkadaşlar önce benim kıyafetlerim, sonra kardeşimin kıyafetlerini koyacağız. Çünkü kardeşim birazcık burada bir şeylere bakacak. Yalancı.
Ne oldu?
Yalancı.
Ne oldu ki? Ve ben yalancı değilim.
Ay kim oşurdu be? Baba sen mi oşurdun?
Yo.
Lan ne oluyor? Abi ne oluyor ya?
Ne bileyim ben.
Ver şu oyuncağımı. En koyan Emina. En koyan Emina.
Ne yapıyorsun?
Ya şarkı söylüyor. Bak ben yok oldum. Ben yok.
Yo, hala oradasın.
Ben gelemiyorsunuz değil mi? <gasps> Kızım neredesin?
Aa, nerede bu?
Kardeşim hadi. Kardeşim hadi.
Kardeşim hadi gel üstünü giy.
Üstüne giymiyor yalancı.
Giy. Hı?
Hadi benim üstlerimi götüreyim artık ya. Yani, yani bu bana çok kötü oldu. Anne sen mi aldın bana bunu? Evet.
Evet.
Öf neyse. Arkadaşlar benim hiç kuşuma bakmayın ama annemin kuşuna bakın. Nedenmiş o kızım? Hiç de nedenmiş yok. Ben şimdi şunları hazırlayayım. Ben şöyle kızımın şemsiyesini götüreyim. Anne ben de geliyorum. Tamam kızım gel.
Ben birazcık yatağıma uzanacağım anne.
Tamam yavrum. Abi kim arıyor kim arıyor?
Sana ne?
Ef. Şunu da alalım. Allah sığmayacak.
Aba. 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 Aba.
Uyumadan Z Z Z çıkıyordur. Şöyle şunu da yiyeyim. Aa. Kızım odanı görmek çok çok güzel.
Ben uyuyacağım.
Baba sen de Baba ya sen de bir uyumadan duyamıyorsun.
Ne yapayım?
Vay be. Gözlerime inanamıyorum. <laughs> Tatlım. Ya iyi de anne ben bununla uyumayacağım ki. Adamlar yanlış koymuş. Ben bununla uyuyacağım. Tamam bir tanem. Hadi bakalım. Kıyafetlerin herhalde buraya göre tam. Bence fazla birazcık. Olabilir. Ben ablamı senden daha çok seviyorum anne. Çatla da patla. Ana evet tammış lan. Yok tam değil, bir tane fazlamız var. Bak. Zaten şu boklu aynı şey senin gibi, o yüzden ben bunu giymeyeceğim.
Aba.
Pardon bunu giymeyeceğim.
Aba. Aba. Aba.
Abla.
Anne ben çok yorgunum. Aa! Kızım iyi misin? Şaka yaptım. Tabletimi getir buraya. Tamam be. Bir daha sana hiç inanmayacağım.
Ne oluyor burada?
İyi, ablam geldi. <laughs> Abla. Kızım ne yapıyor biliyor musun? Yere düşme şakası yapıyor. Bunun için kız, ço- şu kadarcık çocuğa kızılır mı be? Kızılır tabii. Allah Allah. Sen git. Ben kardeşimin tabletini getiririm. Tamam be. Arkadaşlar yanlışlık yaptım. Ablayı arkadaş Defne konuşacak, konuşturacaktı. <laughs> Neyse orayı saymıyorum. Defne konuştuğunu zannettim, tamam mı? Kestiğim için üzgünüm.
İyi misin sen?
Evet abla çok iyiyim. İyi ki beni kurtardın. Öpeceğim seni ya. Öpücük şeyi nerede? Ben seni öpeceğim. Öpücük şeyi nerede?
<laughs>
Neyse. Mua. Mua. Abla. Yayın annem nereden geçti beni kaçırsana.
Tamam.
Abla ya benim odam çok tatlı değil mi ya?
Evet.
Abla sence bana buradan en güzeli hangisi oluyor? Elbise. Bekle. Bu mu?
Evet.
Yarın bunu giyeyim o zaman.
Tamam.
Ama çok abartı olmaz mı ya?
Bence olmaz.
Ya ama kış ki.
Hmm.
Ne giysem? Hem yayın hava yağmurlu gösteriyor. Ben yağmurluk takımımı giyeceğim. Üstüme bunu giyeceğim. Şemsiyemi de alacağım bak.
Aa, evet, çok mantıklı.
Vaa, bak abla. Sende var mı bundan?
Aa, var ama o kadar yüksekte değil.
Hı, korkak mısın sen?
Yok.
Ben korkak değilim. Hadi bir, ben yeşim çizebilir miyim?
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam yani.
Ben boyalarımı alayım şuradan. Çocuklar yemek hazır. Lan tam da. Neyse. Abla sen daha inmemiş miydin ya? Yemek hazır diyen ben ama yemek hazır değildir. Ne oluyor lan? Ay mis gibi yemeğim. Şuna yerde olduğuna bakmayın. Lan! İç, iç. Şunu iç. Heh, tamam. Ben şöyle. Yok koymayalım şimdilik. Öyle sen de yapalım. Tamam. Tabak. <laughs> Lan yangın çıkacak. Annem ne yapıyor lan? Abla hiçbir fikrim yok annemin ne yaptığından şu an.
Benim de.
Herhalde annem yemek yaparken hep böyle deli. Herhalde sonra bize waffle yapacak. He yaparım he. Oha lan. Tam tam yapacağım. Şu an siz yemeğimi... Şu an siz yoksunuz. E tabaklar. <laughs> Arkadaşlar üzgünüm. Yemek şimdi hazır. Geldik. Ben. <laughs> İçecek ister misin? Ne içeceği var?
Kardeşim o kadar açgözlü olma.
Ya bana ne ya? Ben içecek istiyorum belki.
İsteme olmaz mı?
Olmaz. Aa, bu benim. Yok ya da bu senin. Ben açık renktekini istiyorum. Aa, açık renk. Açık renk gelsin bana, bu benim bardağım. Ha, su istemiyorum lan ben. Kızım bu su değil. Ne o zaman?
İçecek beğenemedin mi? Ya başka bir şey yok mu ya? Ya midem şişecek ama. Babam ha tamam geldi. Babama söylemeyin arkadaşlar. Tam söylemek istemem. Aa, babanın olsun bu. Ben neden kızımla aynı? Ha tamam, çok güzel. Herkesin en sevdiği renk geldi. <laughs> Baba hadi gel. Yemek hazır. Tamam evladım, geleyim. Heh. Geldim. Baba.
Efendim?
Yuttun yemeği.
E, e, e. E. Ben, ben.
Çüç ya. Abla. <laughs>
Aba. Aba.
Arkadaş, arkadan kardeşimin sesi geliyor, kusuruma bakmayın. Kızım önce yemek yenir, sonra içecek bitirir. Tek kibar yiyen ben miyim ya? Yok, ben de varım. Ya çok ben kibar yemedim ki. Neyse ya, ben waffle istiyorum artık, tamam. Efe waffle yiyecek mi?
Çok.
Çok mu?
Yok. <laughs> Evet.
Yanlış mı söyledin ya? Çocuklar waffle istiyorsunuz mu? Ben istiyorum.
Evet. Ben de istiyorum.
Tamam. O zaman waffle yapıyorum. Kız, kızım seninkinin üstünde meyve olacak mı? Hayır.
Hayır.
Kızım senin ivik. Anne waffle makinesi mi aldın tövbe ya yapayım ya. Bir defa görüyorum. Kızım seninkinin üstüne ben de bir tane iki tane meyve koyayım kardeşin gibi. Bak.
Tamam.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Canın çekti değil mi? Nom. Nom. Ne? Yiyemiyorum waffle sen işte.
Ya da ben yemeyeceğim.
Niye? Kardeşim
Kardeşim hapur hapur yediği için.
Ya ben sessizce söyleseydim. Püh rezil. Ha, ha kızım bu sen bardağını iç. Ya anne şiştim ama ben. O içecek yüzünden. Tamam ne yapabilirim? Anne ben yarın ablamla bir yere gideceğim. Gideyim ne oluyor? Tamam git. Çabuk gelmeyeceğiz ama haberin olsun. Ya çabuk gel. Yürü. İstediğimiz zaman gelir. Bu seni alakadar etmez. Ya gene mi benim adama bir şey, bir şey doğdu ya? Ya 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 yapayım ya. Anne yarın benim doğum günüm, pastada altmış yaşına giriyor. Onu yiyeceğiz. Tam yeriz. Ben gideyim de tabletimle oynamaya. Aşkım çay içeceğim mi?
Evet. Cam.
Kızım buraya gel. Al şunu babana götür. Öf ya. Niye ben? Al baba. Niye sen getiriyorsun lan küçük bardak? Kim getirsin baba? Tövbe ya yapayım.
Gel lan. Aşkım. Ah.
Teşekkürler.
Gelip kendini alsaydım daha güzel olurdu da neyse. Höst. Hı. Kızım. Maria. Efendim anne. Meyve yiyecek mi? Evet anne. Kafiye oldu biraz ama. Kafiye değil kızım, kafiye. Kafiye. Ben de söyleyeyim, söylemeyi unuttum. Senin yüzünden.
Mama, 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 mama,
Mama.
ba, ba.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.